Şimdi bu videomda onuncu sınıfların e, matematik dersini işleyeceğim. Asal sayılar, aralarında asal sayılar, OBEB, OKEK bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi öncelikle asal sayılar. Asal sayı ne demekti? Sadece bir ve kendisine bölünebilen sayılara asal sayılar diyorduk. E, hangi sayılar? En küçük asal sayı, sayıdan başlayalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç bu şekilde asal sayıları sıralayabiliriz. Şimdi buradaki en küçük asal sayımız iki. iki e, hem en küçük asal sayı hem de çift olan başka bir asal sayı yok. Yani diğer asal sayıların hepsi tek, tek sadece çift olan asal sayımız iki. Şimdi aralarında asal sayılar ne demek? E, aralarında asal sayılarda ortak böleni sadece bir olacak. Yani onun dışında ortak böleni olmayacak. Bu şekilde tanımladığımız sayılara biz aralarında asal sayı diyoruz. Örnek verelim. Mesela kaç olsun? E, dört ile yedi olsun. Şimdi bunlar tek tek düşündüğümde dört asal bir sayı değil. Ama dört ile yedi aralarında asal mı? Evet. Çünkü dördün bölenleri bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, dörde bölünüyor. yedinin bölenleri bir ve yediye bölünüyor. Yani ikisinin birden böldüğüm sadece bir var. İkisinin birden böldüğüm sadece bir olduğu için diyorum ki bu sayılar aralarında asal sayılardır. Mesela aralarında asal olmayana bir tane örnek verelim. Kaç olsun? sekiz ile altı. Şimdi bu sayılar aralarında asal sayı değil. Çünkü bir, sekiz bire de bölünüyor, ikiye de bölünüyor, dörde bölünüyor, sekize bölünüyor. altının bölenleri bir, iki, üç, altı. Bakın burada ortak bölen bir dışında başka bir sayı daha var, iki. Yani farklı bir sayı daha bulduk ortak bölen. O yüzden diyoruz ki bu sayı sekiz ile altı aralarında asal değil. Ama dört ile yedi ne demiştik? dört ile yedi aralarında asal. Şimdi asal çarpanları ayırmadan bahsedeyim. Asal çarpanları ayırmayı nasıl yapıyoruz? Ee, bir doğal sayıyı asal çarpanlar şeklinde yazmak için öncelikle belli örnekler verdim. yirmi dört, yüz ve iki yüz kırk. Şimdi bunları asal çarpanlarına ayıralım. Şimdi en küçük asal sayıdan başlıyoruz. yirmi dört kaça bölünüyor? Teker teker bölerek buraya yazacağım. yirmi dört ikiye bölünüyor on iki. ikiye bölünüyor altı, ikiye bölünüyor üç, üç üçe bölünüyor bir. Yani ben yirmi dört sayısını şöyle yazabilirim. ikiden kaç tane buldum? üç tane çarpı üç üzeri bir. Bakın yirmi dördü ben asal çarpan, çarpım şeklinde, yani asal çarpanlarına ayırmış oldum. iki ve üç yirmi dördün asal çarpanı oldu. yüze bakalım şimdi. yüz ikiye bölünüyor elli, ikiye bölüyorum yirmi beş, beşe bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. Şimdi yazıyorum. yüz eşittir iki üzeri iki çarpı beş üzeri iki. Bakın yüzün Asal çarpanları iki ve beş, iki üzeri iki çarpı beş üzeri iki şeklinde yazdık. iki yüz kırka bakalım. iki yüz kırkı ikiye böldük yüz yirmi, ikiye böldük altmış, ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Yani iki yüz kırk sayısı eşittir. Kaç tane iki bulduk? bir, iki, üç, dört. dört tane iki, iki üzeri dört. üç tane bir tane bulduk. beş üzeri bir şeklinde yazıyoruz. Şimdi şu örneği yapalım. otuz altı eşittir iki üzeri m çarpı üç üzeri n olduğuna göre m ile n'nin toplamı nedir? Şimdi otuz altıyı nerede yazalım? Şurada ayırıyorum otuz altıyı çarpanlarına. otuz altıyı ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani otuz altı eşittir iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki. Bakın asal çarpanlarını ayırdım. M buradan ikiyi gösteriyor. N de buradan ikiyi gösteriyor. Topluyorum. Cevabım ne oldu? dört oldu. Yani asal çarpanları ayırma olayı bu şekilde oluyor. Şimdi, e, bir doğal sayının tam bölenlerinin sayısından bahsedelim. Yani pozitif bölen sayısı, negatif bölen sayısı, bunları anlatacağım. Şimdi burada, e, nereden başlayalım? Mesela örnek üzerinden gidelim. E, dört yüz sayısının P B S kısaltması, yani şöyle aslında bu pozitif bölen sayısını buluyor, bulacağız şimdi. Ama şimdi ben bunu anlatmadan önce size daha küçük bir sayıda örnek vereyim. Örneğin mesela, e, kaç olsun? Diyelim ki altı olsun. Şimdi normalde altının bölenlerini düşünürsem altı bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor, altıya bölünüyor. Kaç tane sayı buluyorum ben burada? dört tane. dört tane pozitif böleni var. Şimdi ben bunu tek tek böyle yazmak yerine altıyı çarpanlarına ayırsam ikiye böl üç, üçü üçe böl bir, yani altı eşittir iki çarpı üç. Şu üstünde de bir var. Şimdi ben burada pozitif bölen sayısını şöyle de bulabilirim. Yani dört sayısını, dört tane bulmuştuk ya. Bunları bir artırıyorum, üstlerini çarpıyorum. Yani ikinin kuvvetindeki biri bir artırıyorum. üçün kuvvetindeki biri bir artırıyorum ve çarpıyorum. Neyi bulmuş oluyorum? Pozitif bölen sayısını. Demek ki biz pozitif bölen sayısını bu şekilde buluyoruz. O zaman şimdi daha büyük bir sayı için düşündüm. dört yüzü yapalım. Şimdi dört yüzü ayıralım. dört yüzü ikiye böldüm. iki yüz, ikiye böldüm yüz, yüzü ikiye böldüm elli, ikiye böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Yani bir, iki, üç, dört, iki üzeri dört çarpı beş üzeri iki. Şimdi yazalım.
Pozitif bölen sayısı ne demiştim? Üstlerini bir arttırıp çarpıyoruz. dördü bir artırdım beş, ikiyi bir artırdım üç, çarptım. Buradan cevabım ne geldi? on beş. Şimdi pozitif bölen sayısıyla negatif bölen sayısı aynı şey. Yani, e, altının bölenleri bir, iki, üç, altı demiştik ya. Eksiler de olur. Yani eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi altı da, e, bölenleri ama negatif bölen sayısı. O zaman burada bir eşitlik var. Yani pozitif bölen sayısı ile negatif bölen sayısı eşit. on beş tanesi, biz negatif bölen sayısına da o zaman on beş diyeceğiz. Tam bölen sayısı yani pozitiflerle negatiflerin toplamı oluyor. iki tane pozitif bölen sayısı da diyebilirsiniz. Yani iki tane P B S de diyebilirim. Ee, ya da ikisinin toplamı, yani toplam kaç tane? otuz tane. Asal bölenlerin toplamı. Şimdi biz dört yüzü çarpanlarını ayırmıştık. Ne bulduk? Ee, iki üzeri dört ve beş üzeri iki. O zaman iki ile beş benim asal bölenim. Toplamı da iki artı beşten kaç yapar? yedi. Ee, şuraya bir de şuraya bir F ekleyeyim de şöyle yapalım. Şimdi bu soruda şunu da sö-, e, göstermiş olayım. Tam bölenleri toplamı. Tam bölenleri toplamı. Şimdi tam bölenleri toplamı sıfırdır. Neden? Çünkü artılarla eksiler birbirini götürür. bir, eksi bir, iki, eksi iki, üç, eksi üç hepsi birbirini götürür. Ne olur? Sıfır olur. Şimdi asal, e, olmayanları soruyorsa bana, burada da asal olmayan bölenleri toplamını sordum. Şimdi bakın, tam bölenlerin içinden asalları çıkarırsam geriye asal olmayanlar kalır. Tam bölenleri toplamını biz sıfır dedik. E, asalları da yedi bulmuştuk. Bunu çıkartırsak geriye kalan sayım neyi bulmuş oluyorum ben? Asal olmayan bölenleri toplamını bulmuş oluyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi en önemli konulardan biri, birine geldik. Ee, EBOB ve EKOK konusuna geldik. Şimdi en büyük ortak bölen, e, EBOB. Bundan bahsedelim. İki veya daha fazla doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne en büyük ortak bölen yani EBOB denir. Yani şu demek oluyor. Şimdi öncelikle bunu açıklayarak yapalım. Sonra pratik yoldan çözelim. Şimdi on ikinin bölenlerini düşünelim. bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor, altıya bölünüyor, on ikiye bölünüyor. on altının bölenlerini düşünelim. bire bölünüyor. Ee, burada dört de vardı. dördü unuttum. bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, dörde bölünüyor, sekize bölünüyor ve kaça bölünüyor? on altıya mı? Atladığım bir şey var mı? Hayır. Ha, sekizde yazdım. Tamam. Şimdi Ee, burada ortak bölenlerine bakalım. Bakın birler ortak, ikiler ortak, başka dörtler ortak. Başka ortak var mı? Yok. Şimdi bulduğum ortakların içindeki en büyüğü hangisi? dört. O zaman diyorum ki bu iki sayının, yani on iki ile on altının E B O B'u dörttür diyorum. Ee, anladık mı burayı? Anlamışızdır umarım. Şimdi ortak bölenleri tek tek bakıyorum. bir, iki, e, dört ortak ama biz içindeki ortakların içindeki en büyüğüne bakıyoruz. Ortakların içindeki en büyüğü kaç burada? dört. O zaman diyorum ki on iki ile on altının E B O B'u dörttür. Ama ben bunu şöyle de yapabilirim. Şimdi pratik yoldan yapalım. on iki, on altı. Şöyle yapıyoruz. İkisini böldüğüm ortak sayıdan başlıyorum. ikiye bölünüyor. altı, sekiz. İkisini böldüğüm ortak sayı iki, üçe ve dört. Bitti burada. Burada bırakıyorum. Sonra bunları çarpıyorum. iki çarpı ikiden cevabım ne gelir? dört gelir. Yani bu şekilde de, e, bulabilirsiniz bunu. Şu on altının bölenlerine şöyle bir daha bir şeye bakacağım. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm ikiye böldüm bir. Evet, tamam. Şimdi şu olayı bir daha tekrar edelim. Şimdi, e, on iki ile on altının E B O B'unu bulmak için bu açıklayıcı bir anlatımdı. Yani ne olduğunu görün diye gösterdim ama normalde on iki ile on altıyı yan yana yazıp ortak başlıyoruz. ikiden iki ya da asal ortak çarpan neyse artık. iki bölünüyor mu ikisine de? Evet, bölünüyor. Burada altı oluyor, burası sekiz. Tekrar ikiye böldüğüm zaman üçe dört. Burada bırakıyorum çünkü ortak başka böldüğüm ikisini aynı anda bölebileceğim sayı yok. Sonra bunları çarpıyorum. Cevabım dört oluyor. Bu kadar. Peki eğer böyle sorulursa ne yapacağım? Yani asal çarpanlarına ayrılmış şekilde sorulursa ne yapacağım? O zaman da ortak bölenlere bakacağım. Ortak bölenler. Bakın burada ortak bölenlerim hangisi? Bunlar. Ortak bölenlerin en küçüğüne bakıyorum. Küçüğü ne burada? iki üzeri iki, çünkü ikisini de bölmesi lazım. O zaman iki üzeri ikiyi aldım. beşler ortak mı? Evet. Ama beş üzeri biri mi alacağım? beş üzeri iki mi? beş üzeri biri alacağım. Çünkü ortak olanı almam gerekiyor. on bir ve yedi ortak değil. O zaman E B O B'una ne diyorum ben burada? dört çarpı beşten yirmi diyorum. Şimdi peki soru şeklinde, yani üç farklı şekilde özetledim. Yani size ne şekilde karşınıza gelebilir? Ee, soruda yani, e, o E B O B mu E B O B mu kullanacağıma nasıl karar vereceğim? Şimdi ben konuda E B O B'u anlattığım için tabii burada direkt E B O B'u bulmamız gerektiğini anlıyoruz ama, e, E B O B ikisini de bölen en büyük sayı ama şu en büyük kelimesine çok tak, yani buradan yola çıkarak yorumlamayın. Hatalı, e, Bazı sorularda hatalı yorum yapmış ol-, yapabilirsiniz. Şimdi EBOB dediğim şey ikisini de bölebileceğim en büyük sayı. Yani benim bulduğum, bulacağım sayı bu sayılardan daha küçük. Ama küçük sayıya eşit çıkma ihtimali var. Daha küçük. Yani soruyu okuduğunuz zaman size sorulan soru, bulmanız gereken cevap bu sayılardan daha küçükse zaten benim EBOB bulmam gerekiyor. Bu, bu şekilde mantık yürütün. Şimdi iki yüz ve üç yüz yirmi sayılarını tam bölen, bakın ikisini de tam bölecek. Demek ki ben bu sayılardan daha küçük bir sayı bulacağım. Tam bölen en büyük doğal sayı kaçtır? Hemen başlıyorum. iki yüz ve üç yüz yirminin EBOB'unu bulacağız. ikiye böldüm yüz, yüz altmış, ikiye böldüm elli, seksen, ikiye böldüm yirmi beş, kırk. İkisini birden bölebildiğim sayı var mı? Evet var. beş, beş, sekiz. Burada bırakıyorum. Sonra bunları çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere beş. Ne oldu cevabım? kırk oldu. EBOB'unu bulmuş oldum. Devam edelim. Şimdi en küçük ortak kata geldim. En küçük ortak kat ekok demek. Yani şöyle, bu sefer de sayıların katını alarak gideceğim. Yani ikisinin buluştuğu en küçük, e, sayıya bakacağım. Yani buradaki en küçük kelimesinden siz, e, şunu çıkarmayın. Yani sayılardan küçük bir şey bulmayacağım. Benim sayıları buluşturduğum en küçük sayı. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi on ikinin katlarını alalım. on ikinin bir katı on iki, iki katı yirmi dört, üç katı otuz altı, dört katı kırk sekiz, beş katı altmış. Bu böyle gider. on sekizin katlarını alalım. on sekizin bir katı on sekiz, iki katı otuz altı, üç katı elli dört, dört katı kaç yapıyor? yetmiş iki. Nokta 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 nokta. Şimdi bunların buluştukları sayıya bakıyorum. Bakın ikisinde de ilk buluştuğu sayı, yani ilk ortak yazdığım sayı hangisi? otuz altı. Başka sayılarda da buluşuyorlar bunlar. beş katını alınca kaç yapıyor? doksan. Ee, he, bunun, e, altmış, on ikinin altı katını alınca yetmiş iki. Bakın yetmiş ikide de buluşuyor ama biz buluştukları en küçük sayıya bakıyoruz. Yani ekokları bunların buluştukları en küçük sayı oluyor. O zaman diyorum ki on iki ile on sekizin ekoku kaçtır? otuz altı. Şimdi bu açıklayıcı bir anlatımdı. Şimdi normalde nasıl çözüyoruz peki? Daha pratik bir şekilde. yirmi dört ile otuzun şöyle çarpanlarını ayırmaya başlıyorum. ikiye böl on iki, on beş, üçe böl, e, yani, e, sayının yerleri değişebilir, sıkıntı değil. üçe böl dört, beş, beşi beşe böldüm bir, dört, direkt dörde de bölebilirsiniz ama yani şöyle yapabilirim. ikiye böldüm tekrar iki, ikiye böldüm tekrar bir. Amacım burada ikisini de bire kadar düşürmek. Sonra bunları çarpıyorum. iki kere üç altı, altı kere beş otuz, otuz çarpı iki altmış, altmış çarpı iki yüz yirmi. Yani buluştukları sayı kaç oldu bunların? yüz yirmi oldu. Umarım anlamışızdır. Yani ekoku böyle de bulabilirsiniz. Yani mesela on iki ile on sekiz de yapalım hemen. on iki ile on sekiz, yani şu mantıkla yapalım. ikiye böldüm altı, dokuz. Ee, iki, ikiye böldüm üç, dokuz. üçe böldüm bir, üç. üçü üçe böldüm bir. iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki çarpı üç otuz altı. Yani bu bulduğum otuz altıyı bu şekilde de buluyoruz. Yani amacımız ikisini de bire kadar düşürmek. Şimdi peki böyle verilirse soruda ne yapıyorum bu şekilde? O zaman da şöyle yapıyorsunuz. Ortak bölenlerin bu sefer büyük olanını alıyorum. Yani üç üzeri iki ile üç üzeri üç, çünkü buluştukları sayı olması gerekiyor. üç üzeri üçü alıyorum. Çarpı beş, beş üzeri iki var. beş üzeri ikiyi aldım. Ortak olmayanı da alacağım. Yani çarpı yedi. Çünkü biz burada sayıları ortak bölen, e, çarpanlarını ayırırken, e, bire kadar düşürdüğümüz için, e, bütün içindeki asal çarpanları aslında bölmüş oluyoruz. O yüzden ekokta bunu tamamen toparlıyoruz. Öyle düşünelim. Şimdi şu soruya bakıyorum. altmış, seksen ve yüz sayılarına bölünebilen en küçük doğal sayı kaçtır? Yani bu sayıların altmış, seksen ve yüz sayılarının bölünebilen en küçük sayı. Yani benim bulmam gereken sayı bunlardan daha büyük bir sayı olacak. O zaman altmış, seksen ve yüzün ekokunu bulmam gerekiyor. Yani mantığınızı bu şekilde kurun. Yani ekok bulmam gerektiği zaman benim sayılardan daha büyük bir sayı bulmam gerekiyor aslında. O zaman şöyle üçlü yapalım. yüz, ikiye böldüm otuz, kırk, elli, ikiye böldüm on beş, yirmi, yirmi beş, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş. Bunları bölmediğim için devam ediyorum. beşe böldüm bir, üç, beş, üçe böldüm bir, beşe böldüm bir. Sonra bunları teker teker çarpıyorum. iki kere iki dört, sekiz, on altı, on altı çarpı beş seksen, çarpı üç iki yüz kırk, çarpı beş kaç yaptı? bin iki yüz mü yaptı? Evet, bin iki yüz yaptı. Yani kısaca şunu özetleyeceğim şimdi burada. A ve B pozitif sayılar olmak üzere. Ee, bir kere sayılar şu şekilde tanımlıysa, yani A B'den küçük ve sıfırdan büyük olmak üzere iki sayının E B O B'u daima sayılardan küçük çıkıyor ama küçük sayıya eşit çıkma ihtimali var. Ekoku da daima sayılardan büyük çıkıyor ama büyük sayı eşit çıkma ihtimali var.
Şimdi şu özelliğimiz çok önemli. İki tane sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı sayıların kendi aralarında çarpımlarına eşittir. Çok önemli bir özellik. Hemen bununla ilgili bir örnek yazdım. A ve otuz doğal sayıların en büyük ortak böleni, yani EBOB'u altı, ekoku yüz yirmi. Şimdi sayılardan biri A, biri otuz. O zaman şu özelliği kullanalım. İki sayının çarpımı, yani A ile otuzun çarpımı eşittir EBOB'u ile ekokunun çarpımına. Şunları sadeleştirdim. dört. A da buradan ne gelir? yirmi dört gelir. Son olarak şunu anlatacağım. Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. Bunu şundan sebep söylüyorum. EBOB'ları birdir. Mesela altı ile yedi aralarında asal. Bakın ortak böleni birdir. Ekokları nedir peki? Ekokları mesela altı ile yedinin ekokunu alırken altıya bölüyorum bir, yediyi yediye bölüyorum bir. Bakın bunları çarpıyorum. Aslında ben sayıları çarpıyorum yani ekok bulurken. Demek ki aralarında asal sayıların EBOB'ları bir iken ekokları çarpımlarına eşittir. Örneğin dokuz ile on, yani tek tek böyle yapmanıza gerek yok. dokuz ile onu direkt çarpabilirsiniz, doksan yapar. dört ile on beş aralarında asal mı? Evet. O zaman ekoklarını bulmak için direkt çarpı, çarparsınız. Buradan cevap ne gelir? altmış gelir. Evet, umarım anlamışsınızdır ve faydalı bir video olmuştur. Ee, bir sonraki videomda bunlarla ilgili daha detaylı sorular çözmeyi planlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.